Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, devamlı gelin, kapımız açık, alttan alttan saydığınız hiç sıkıntı yok. Ama takip edin arkadaşlar. Abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar bir hayli kıymetli. Çünkü dünyanın dört bir yanında Trabzonsporlu var ve sayenizde videolarımızın onların önüne düşmesini de istiyoruz. Gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Karadeniz Devi'nin gündeminde neler var? Ah o Afrika kupaları olmasaydı diyerek başlamak istiyorum. Trabzon'un ateş eden bir santraforu var. Hala neden santrafor arıyor? Bunu da anlayabilmiş değilim. Ama o santrafor var ya, onu ne edip edip elinde tutması gerekiyor. Ne yaparsa yapsın. Ya para mı verecek, bilmem ne mi yapılacak, tutması gerekiyor ki Trabzonspor'un da böyle bir isteği var ve oyuncuyu da hani bırakır bırakmaz noktasında hani çok yüksek rakamlar isteniliyor. Bu rakamları verir vermez noktası vermez, onu belirteyim yani 10-12 milyon avro vermez, ancak Trabzonspor gerçekten bir santraforu istiyorsa dışarıda aramasına gerek yok. Elinde böyle bir santrafor var ve oyuncunun vermiş olduğu mesaj: Trabzon'da mutluyum, kalmak istiyorum. Kulüpler anlasın, bana yeter diye. Ve biliyorsunuz Southampton takımı futbolcusu ve futbolda, Trabzon futbolda ona uyuyor ve atıyor. Yani İngiltere'de uymuyordu. Southampton'da uymuyordu, atamıyordu. Kiralık olarak sağa sola gönderilen bir futbolcuydu. Ve şimdi de şu söyleniyor, şu konuşuluyor. Göztepe 1. Lig'e çıktığı takdirde Süper Lig'e düzeltiyorum. Acaba Göztepe'ye verirler mi diye. Şimdi 1.6 milyon avroya Trabzonspor'a kiralık olarak gelmiş ve hakkını vermiş olan bir santrafordan bahsediyoruz. Ve biliyorsunuz Southampton takımının sahibi aynı zamanda Göztepe'nin de hissedarlarından biri. Çıktığı takdirde acaba orada oynatalım derler mi ki bunu Onuachu kabul eder mi? Bence etmez arkadaşlar. Bir şampiyonda oynayacak olan takımın parçası olmak var. Bir de sıradan bir Anadolu takımının parçası olmak var. Ama ne edip edip Trabzonspor santrafor arayışlarını durdurup bu oyuncuya yoğunlaşmalı diye düşünüyorum. Ve transfer hızlandı. Abdullah Avcı da açıklamalarda bulundu. Daha evvel ben de sizlere söylemiştim. Bana alttan alttan saydırın ama sonuçta söylemlerime geliyorsunuz. Çünkü söylenenler bu. Trabzon 12 ve üzeri transfer yapacak demiştim. İnananlar olmuyor. Abartılı bulanlar oluyor. Geçen sezonda böyle söylediğimde hadi oradan ya diyenler olmuştu ama gerçekleşmişti. Hatta 12 değil 16 transfere çıkmıştı. Ama çok transferde iş transferde. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi Trabzonspor santrafor konusunda yoğunluğunu, edindiğim bilgilere göre yoğunluğunu Onuachu'ya vermiş durumda ki doğrusu da bu. Adam ayakta duruyor, top kontrolü var, 3-5 adam başında duruyor, indiremiyor derken yani böyle bir futbolcuyu kaptırması, vermesi, bırakması, üzerinde durmaması saçma olur ki böyle de yapmıyorlar, üzerinde yoğunlaşmış durumdalar.
Şimdi gelelim iki transfer haberine. Hatta birkaç transfer haberinden daha bahsedeceğim. Dediğim gibi Bordo Mavili ekip bir geri dönüş ilk defa sağladı. Bakın ilk defa Gaziantepspor maçında geriye düştü maçı çevirdi. Genelde nasıl biliyoruz? Genelde öne geçtiği karşılaşmaları teslim eden bir Trabzonspor olarak vardı. Ama geriye düştü. 2-0 net gibi bir skorla karşılaşmayı 4-2'ye çevirmiş durumda. Tebrik etmek gerekiyor. Bazen işte inanmak gerekiyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla Trabzon'un orta sahası oldukça yumuşak, zayıf. Savunma hattı da aynı şekilde. Ve bu konuda çalışmaların yapılmasını tavsiye ediyorum düşünce bazında ki onlar da öyle yapacaklar. Yani ofansif anlamda çok futbolcu aramaya gerek yok. Elinizde bir futbolcu var. Bir de ateş eden bir diğer futbolcu hamle santrafor olarak geliyor. Şimdi şöyle düşünün. Fenerbahçe'ye bakın. İki santraforla sezonu tamamlıyor. Biri Batshuayi, biri Dzeko. Galatasaray Icardi ile tamamladı. Yani Trabzon'un da böyle çok santrafora ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. O yeter ki Onuachu yerinde tutsun. Kafi gelecektir. Şimdi arkadaşlar geçelim diğer konulara. Bu konularda hareketlilik var. Dediğim gibi idareci dostum Mayıs ayının sonunda birçok transferimize %90'lı, hatta %90'lı açıklamış olacağız. Yani kampa hazır halde gideceğiz diyor. Ve Bordo Mavili ekip bu sezon eğer ki Ziraat Türkiye Kupası'nı alırsak yani büyük bir başarı olarak görmüyorum ama moral olarak görüyorum. Yine de başarılı sayabiliriz. Şimdi Trabzon dün dediğim gibi Antep karşısında ateş etti. Gerçekten ateş etti. Fena ateş etti. Çifteyle rakibini vurdu. Ama şu son zamanlarda bazı önemli ve önemsiz de gelişmeler var. Mesela anlaşmış olduğu Borno Baresi sakatlandı. Şimdi şöyle düşünüyorum. Acaba bu transferden vaz mı geçsek? Oyuncu 33 yaşına geldi ve sık sık sakatlıklar yaşamaya başladı. Trabzonspor'un başını ağrıtır diye düşünmeye başladı. Ve arkadaşlar Mendy ve Eren Elmalı satılıyor. Böyle bir bilgi vereyim sizlere. Hem Mendy, Crystal Palace'a gidiyor ki yurt dışında da servis edilen bir haber, 12 milyon euroluk bir serbest kalır maddesi var. Yurt dışı basını, kulüpler bazında görüşmelerin yapıldığını ifade ediyor. Ama onların düşüncesi şu: biz 12 milyon avroyu alır, daha da çok yıldızlaştırır, iyi paraya, iyi bedellerle satarız diye. Eren Elmalı'da nasıl gidiyor? Böyle bir gelişme var. Tabii ki sonucu görmek gerekiyor ama iki futbolcuya da ciddi talipler var ve ciddi rakamlar konuşuluyor. Ve iki futbolcuyu da Trabzonspor satacak gibi duruyor önümüzde. Ama ben ne derim? Bordo Mavili ekibin en azından orta sahasına yönelik yatırımlar yapması gerekiyor ve bu konuda da yatırımlar yaparken hani bir diğer taraftan Mendy'den bir yıl faydalandıktan sonra göndermek ne kadar doğru, bunu da sormak gerekiyor. Tabii ki onun yerine de çalışmalar başlatılmış durumda. Şimdi Trabzonspor'un özellikle orta saha ve savunmasının zayıf olduğunu belirtmiştim. Yani yumuşak bölgeleri atıyor ama yiyor, atıyor, yiyor ve dikkat ediyorum performans anlamında 90 dakikaya yayılacak kondisyonu yok. Niye? Top kaybında hani topu çalmak adına uzun bir zaman kaybediyor. Alamıyor da. Yani rakip o topu aldıktan sonra Bordo Mavili ekibin kalesine geliyor.
Sağ ve sol kanatlarında dikkat ederseniz bekler konusunda müdahalelerde geç kalınıyor ve rahat oyunu sergiliyorlar. Ceza sahasının içine bir şekilde giriyorlar ama ceza sahası içini kalabalık tutan Trabzonspor gol yollarında rakibe pozisyon vermekte onları zorluyor. Fakat bazen de zorlayamıyor. Mesela son transferi o da kim? Draguş. Ateş etti. Yani Trabzon maçında evet ben şovumu yaptım geliyorum dedi. Futbolcuya bakıyorsunuz arkadaşlar, Trabzonspor'la anlaşmış, her şey bitmiş. Sen gel Trabzon maçında şov yap. Bu ne demek oluyor? Yani maç izlendiğinden ötürü taraftarlar beni bir kez daha görsün diye yaptığını düşünüyorum. Ama profesyonellik gereği de yapması gerekiyordu. İyi bir oyuncu olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Ve ilginç bir gelişme yaşanıyor. Buna çok şaşırdım. Nwakaeme ile ilgili Arap basının duyurduğuna göre Trabzonspor'un yolunda olduğunu söylüyorlar. Yani bu saatten sonra Nwakaeme gelse ne olur, gelmese ne olur diye düşünmeye başlamışken aklıma birden şu geldi. Ofansif anlamda bir kanat arıyorlardı. Nwakaeme ideal isim olur mu? Yaşı ilerledi, kemale erdi. Şimdi Onuachu'yu elinizde tuttuktan sonra Nwakaeme gibi futbolcuya ihtiyacınız olur mu? İki ayağında top tutan ofansif futbolcu. Kıymetli olacağını da düşünüyorum ama böyle bir gelişmenin olacağını düşünmüyorum. Sadece onlar servis ettiği için aktarıyorum. Çünkü Nwakaeme'nin sezon sonu sözleşmesi bitiyor olacak. Şimdi arkadaşlar savunma ve orta saha hattı yumuşak diyorum ya. Evet, bu noktada haklı olduğumu zaten kalesine görmüş olduğu gollerle gösteriyor. Ve top çalma konusunda oldukça geç kalınıyor. Alan paylaşımında veya birebir de oldukça zayıf kalan Trabzonspor orta sahası ve savunması var. Kaldı ki dünkü karşılaşmaya da yumuşak bir orta sahayla başlayıp daha sonra tadilata gitmiş. Değişikliklere gittikten sonra maçı çevirdi. Trabzonspor bu bölgelerine transferler yapacak. Lundstram transferini gerçekleştirdi. Ama bu kadarla kalacak mı? Kalmayacak. Ve savunma yönünde özellikle Meunier için de bir iki cümle kurmak istiyorum. Savunmasını zayıf buluyorum. Yani yumuşak bir savunma yapıyor ve kolay eksilebiliyor. Yani Trabzonspor'un alternatif bir sağ bekte alması gerektiğini ifade etmiştim. Tam da bu noktada Mustafa Eskihellaç'ı gündemine aldı ki hani duyacaksınız bu transfer gelişmesinde duyacaksınız. Hiçbir şey gizli kalmıyor. Ama doğru transfer olur mu? Bunu size de sormak istiyorum. Karadeniz Devi Zeki Çelik konusundaki ısrarını sürdürmeli diye düşünüyorum. Ve sol bek tabii ki önemli olacak. Şimdi Eren Elmalı satıldıktan sonra ve Arif Boşluk'ta hala ki uzun zamandır oynamayan bir futbolcu ve tam da hazır değil. Sürekli sakatlanan Borna Barisic'i de aldığınız takdirde bu bölgede sıkıntılar yaşayabilirler ki hani bu noktaya da bir transfer gerekiyor. Zaten Mustafa Eskihellaç'ı listelerine almalarındaki temel sebep oyuncunun hem sağ hem de sol bek oynuyor olmasından ki Abdullah Avcı da böyle çok yönlü futbolcuları sever. Ama bir bilgi vereyim sizlere ve daha yeni gündeme düştü. Sağ gösterip sol vuracağını da düşünüyorum. Neden derseniz Bordo Mavili ekip böyle hamleler hep yapmıştır.
Ve bir anda Muhammed Şam gündeme geldi. Avusturya milli takım futbolcusu ancak iyi bir 10 numara olduğunu söyleyebiliriz de yeterli mi? Bu soruyu da sormak gerekiyor. Çünkü oyuncu her anlamda iyi bir futbolcu olsa dahi Trabzonspor'un marka bir 10 numara getirmek isteği yönünde edindiğimiz bilgiler var. Çünkü başkan da bu tür vaatlerde bulunmuştu. Aa, nasıl aldınız diye soracak olduğunuz bir futbolcuyla anlaştık diye. Bu şartlar altında Muhammed Şam'ın gerçeği yansıtmadığını düşünüyorum. Ama şu konuya gelelim. Yani orta sahaya ben daha çok yoğunlaşmaları gerektiğini ifade ediyorum ya. Lazio Benez'in liste başı olduğunu öğrendik arkadaşlar. Yani tüm şartlarını Muhammed'den ziyade onun yönünde kullanacaklar, ondan yana kullanacaklar ve oyuncu için şu anda çalışmalar yürütülüyor. Ama şunu da belirteyim ki futbolcuya başka kulüplerde talip olmasından ötürü ki istikrarlı da bir sezon geçiriyor, iyi bir sezon geçiriyor. Trabzonspor'un işi biraz zorlaşıyor. Ha, diyeceksiniz ki Almanya 2. alt liginden gelen futbolcu Trabzonspor forması giyecek, daha ne arıyor diye. Evet, böyle de düşünebilirsiniz. Biraz da rakamı yükselecek. Yani kazancı yükselecek. Ne kadar formda olursa olsun buradaki tek sorun futbolcuya başka kulüplerinde talip olması ama Bordo Mavili ekibin liste başı olduğunu belirterek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.